Herkese merhabalar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ilk maçımız A Z Alkmaar Ajax maçı. Maç, maç sonu iki. Ee, ikinci maçımız Lille Dijon maçı arkadaşlar. Maç sonu bir. Üçüncü maçımız Napoli Parma İtalya Serie A'daki maçımız. E, maç sonu bir, iki buçuk üst şeklinde. Dördüncü maçımız Roma Hellas Verona maçı İtalya Serie A'daki yine. E, maç sonu bir, karşılıklı gol var şeklinde. Dört maçımız e, şu an hazır. Tekrar kontrol yapalım arkadaşlar da buradan. Evet. Anca dört maç çıkarabildik. Tekrar bakacağım. Evet, Barcelona İspanya La Liga'daki Barcelona Atletico Bilbao maçı. E, maç sonu bir, iki buçuk üst şeklinde beş maç tamamlamış olduk. Seçmiş olduğumuz maçlar e, bu şekilde maç sonu olarak dört elli iki oran veriyor. E, A Z Alkmaar Ajax maçı maç sonu iki, Lille Dijon maçı maç sonu bir. E, yine Napoli Parma maçı maç sonu bir ve iki buçuk üst dedik. Roma maçında Hellas Verona maç sonu bir, karşılıklı gol var dedik. Barcelona Atletico Bilbao maçında e, maç sonu bir, iki buçuk üst dedik. beş maçımızı bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Bu maçlar arasında seçim ve tercihlerinizi yapabilirsiniz. Ee, yine herkese bol şans diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, şimdilik herkese hoşça kalın.